LS Traktör şehrine geliyor dediler. Ben de yakalayabilmek için Yozgat'a geldim. Şu an arkadaki çiftçilerin hepsi bu tarlada traktörleri denemek için varlar. 25 beygirden 101 beygire kadar bahçe ve tarla traktörleri hazır. Ben de deneyimlemek için hazırım. Hatta tarlaya direkt dalacağım. Traktörlerin yanına gideceğim ve deneyimlemeye başlayacağız. Yozgat'ın hangi ilçesinde olduğumuzu bile daha bilmiyorum. Hızlıca tarlaya girdim. Bundan önce 3 şehre gitti LS Traktör. Bundan sonra da tahmin ediyorum ki 5 tane daha şehre gidecek. Bilgileri videonun altında yazacağım. Sonra izliyorsanız artık yapacak bir şey yok. Ama yakaladıysanız mutlaka bulunduğunuz şehirde LS Traktör'ü denemeye çalışın diyelim. Bakalım LS Traktör'ün hangi modelleri var? Bu tarlada nasıl performans veriyorlar? Buyurun. LS Traktör tarla gününde 3 tane traktör çalışıyor. Bir tanesi orada. En büyüğü burada MT701. Hatta içine geçeyim hemen. Tanıdık bir sima var. Sercan merhaba. Hemen yanına geldim. Biraz yakından bakayım ya. Ya şimdi dışarıdan izlemek güzel, bir de içeriden bakalım ama bayağı bir yani sert demeyeceğim, yapışan bir toprak var. Biraz yağmur da görmüş. Zor bir toprak gibi Sercan, ne diyorsun?
Çok zor bir toprak ve yıllarca üstten sürülmüş. Altta bir tabaka var. Pulluk o tabakaya geçmiyor.
Şu an hangi viteste gidiyorsun?
Şu an ikinci viteste gidiyorum. Çok fazla sarsılmayalım diye.
Takviye.
Evet, takviye 2'deyiz şu an.
Tamam. İkinci ana vites, takviye de ikinci vites. 12-12 bir şanzıman var bunda.
Onu
Mekanikte ileri geri kolumuz var. Hatta aldığım bilgiye göre bunda sürüngen de var. Dolayısıyla 20-20 bir şanzımana sahip değil mi?
evet.
101 beygirlik MT701'in içindeyim. Bu model aslında LS'nin şu an Türkiye pazarındaki en güçlü modeli. Yozgat'ta bulunduğumuz tarla biraz da eğimli bir tarla. Hatta şuradan daha iyi göreceğiz. Yukarı doğru epey eğimi var. Yokuş aşağı işler tabii bir tık daha kolaydı. Şimdi bir de yokuş yukarı deneyelim. Ne dersin Sercan?
Deneyelim tabii ki.
Arkada 5 kulaklı bir pulluk var.
Şu şekilde batırdık, gidiyoruz bakalım. Şu ana kadar hiçbir sorun yok.
Gidiyorluk kollarımız zaten tamamen aşağıda. Pulluğun kendi battığı kadar batıyor.
Peki. Güzel gidiyoruz yokuş yukarı. Şu an hemen hemen 1800-1900 devirlerde görüyorum motoru. İlerleme hızımızı göremiyoruz sanırım.
İlerleme hızımızı göstermiyor, evet.
Evet. Şimdi yokuş yukarı biraz daha eğim arttıkça anlık zorlanmalar elbette oluyor. Olacak o kadar diyelim. Böyle bir toprakta. Aslında bu toprağı sürmek için biraz daha beklemek lazım değil mi?
Kesinlikle.
Ama şu kalabalığa bakılırsa beklemeyeceğiz. Çünkü LS Traktör'ün Yozgat'taki tarla günü etkinliğine birçok insan gelmiş. Çiftçiler deneme yapıyor. Hatta az önce ben binmeden önce bir çiftçi abimiz deniyordu. Nasıl buldu? Sana dedi mi? Fikrini beyan etti mi?
Kendisinde zaten yeni aldığı 60'lığı var.
Ha, çok güzel.
Bunu da gayet güzel beğendi. Çok hoşuna gitti. İleriki zamanlarda tabii büyük traktöre ihtiyacım olursa böyle bir 100 beygirlik LS almayı düşünüyorum diye söyledi.
Siz de düşünüyorsanız mutlaka yorumlara belirtin bunu tabii. Biz gözlemlemeye biraz daha devam edelim. Tarla içerisinde bir ufak traktör görüyorum. 25 beygirlik mini LS. Şimdi bir başka müşteriye daha yer vereceğim. Gel gel. İsim neydi? Halil. Şimdi Halil deneyecek. Deneyeceksin değil mi? Peki. Halil deniyor. Biz Sercan'la birlikte Halil'e yer verelim. Biraz da dışarıdan gözlemleyeceğim. Halil de heybetli çiftçilerden. Halil boyun kaç? 1.92'lik Halil bindi. İşte bu kabinede sığdı diyelim.
Bineyim mi yanına müdürüm?
MT 701. Hızlı çiftçilerden Halil. Bakalım sürecek mi? Elbette sürecek ama beğenecek mi onu merak ediyorum. Sürdükten sonra da görüşlerini alacağım. Bayağı seri başladı sürmeye. Şimdi tabii bu kalabalık da traktörün performansını yakından izliyor. Şöyle bir süre ben de takip edeyim. Çiziyi biraz daha düz takip ederse Halil daha güzel olacak diyebiliriz. Ama zorlu bir toprak. Hatta şöyle göstereyim.
Biraz çamura yakın. Fakat sıra sonuna kadar da çok rahat ilerledi. Yokuş aşağı ilerliyor şu anda. Eğimi size nasıl anlatayım? Şurada daha küçük bir traktör çalışıyor. Onun böyle yukarı doğru giderek şu eğimi takip ettiğini düşünün. Az önce biz bu yolu takip ettik. Yukarı kadar çıktık. Umarım eğim anlaşılmıştır. Şurada bir de 25'lik model var ya, ona bakalım. Bir çiftçimiz daha deniyor ve oldukça keyifli. İsim neydi?
Berkoç.
Berkoç. Ne güzel ismin var, Berkoç.
Servisiyim aynı zamanda.
He tamam. Müşteri değilmiş, servismiş. Güzel. XJ25. LS'nin bu traktörünü görmemiştim daha önce yakından. Hatta tarlada çalışırken de hiç izlememiştim. Hadi bir izleyelim bakalım. Arkasında da rotavatör var. YT Agri ekipmanı ile birlikte çalışacak. Ben de aslında Yozgat'ta çiftçilerle birlikte bir deneyim yaşıyorum, öyle diyelim. Henüz pek bilgi paylaşmadım sizlerle. Farkındayım. Evet. XJ25 çalışmaya başladı Berkoç. Sürüyor. Biraz daha belki aşağı doğru yönlendirebilir ekipmanı. Şöyle bir yakından bakalım. Ben bu tarz traktörleri seviyorum. Kompakt traktörler, küçük traktörler ama her işi de yapabilir bence. Gördüğünüz gibi bu işi de yapabiliyor. Şimdi çiftçilerimiz denemeye devam ediyorlar. MT573 az önce uzaktaydı. Şimdi yakına geldi. Bir genç çiftçi arkadaşımız daha deniyor. Şimdi onu izleyelim. Yine 5 kulaklı YT Agri pullukları. Şimdi o ilerlerken Halil geldi. Halil'e görüşünü soracağım.
Halil de LS kullanır.
Evet Halil, şimdi hem aşağı hem yukarı yönde sürdün. Ne diyorsun, nasıl buldun?
Çok güzel traktör yani. Ben de kullanıyorum eski modeli.
Aynısını mı kullanıyorsun?
Yok, bunun eski modeli var bende.
Eski modeli. O zaman belli ki yenisini alacaksın.
Böyle bir niyetimiz var ya.
<laughs> Güzel. Neredesin? İşlerin nerede?
İş yerim burada, Yozgat'ta.
Yozgat'ın neresinde?
Akdağ Madeni burası.
Ha, Akdağ Madeni. Güzel.
Aynen aynen burası.
Peki senin için tam bir deneme oluyor yani. Kendi topraklarında deniyorsun.
Evet. Aynen aynen.
Senin arazinde böyle mi?
Böyle aynen. Aynen öyle.
Peki. Senden geçen not aldı yani.
Evet.
Bir tur daha mı süreceksin?
Bir tur daha deneyeceğim.
E hadi bakalım, izin veriyorum o zaman. Bir tur daha sürsün.
Tadını aldı tabii ki. Hemen bırakmak istemiyor. Yanına bir başka müşteri daha bindi. İkisi birlikte deneyimleyecekler. Biz de takip edelim. Bu sefer daha süratli sürmeye başladı. MT701'i 20-20 şanzımana sahip. 101 beygirlik bir traktör. Gayet seri ilerliyor. LS Traktör marka yöneticisi Sercan Bey'den iki traktörün bilgisini rica edeceğim. Çünkü tarlada bu ikisi biraz daha aktif çalıştı. Teknik bilgi vermeden de geçmeyelim. Biraz daha deneyim odaklı, roadshow odaklı ilerliyoruz. Farkındayım. Müşteri deneyimlerini dinledik. Evet. Ama Sercan Bey, temel bilgileri öğrenelim. Öncelikle şu MT701'den başlayalım.
Tabii.
Ardından da bir küçük kardeşine geçebiliriz.
Tabii ki. MT701 zaten üzerinde yazdığı gibi 101 beygir bir traktör. Üzerindeki motor Iveco üretimi FPT. 430 Nm tork üretebilen bir motor. Gücü itibariyle yakıt tankı kapasitesi 115 litre.
Evet.
Üzerindeki standart sürüngen vitesiyle beraber 20 ileri 20 geri mekanik şanzımanı mevcut. Arka tarafta kaldırma kapasitesi ise 3300 kilogram. Traktörün kendi ağırlığı ise üzerindeki ağırlıkları saymadan 3500 kilogram olarak paylaşabilirim.
Tahmin ediyorum ki en çok talep görecek olan model özellikle İç Anadolu'da bulunduğumuz Yozgat'ta kendisi olacak, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Ama yine yanımızdaki 73 beygir traktörde evet, evet,
O da gayet seri ilerledi bu arada. Deneyen çiftçilerde gördüm. Bulunduğumuz toprak böyle neredeyse yağmur sonrası iyice yapışan balçık gibi değil ama toprak çok tutuyor. Farkındayım onun.
evet, evet, evet.
Öyle bir toprakta seri gitti.
Bence de.
Şanzımanı nasıl? Merak ettim. Direkt şanzımanı merak ettim.
Tabii bunun şanzımanı yine 20 ileri 20 geri sürüngen.
Hı hı. Aynı şanzıman.
Tabii aynı şanzıman.
Peki.
Sadece bunun 73 beygir traktörümüz üzerinde LS'nin kendi üretmiş olduğu 73 beygirlik bir motor var.
Hı hı.
Bu traktörümüzün arka kaldırma kapasitesi ise 3000 kilogram.
Hı hı.
Kendi de üzerindeki ağırlıkları saymadan yine 3000 kilogram olarak paylaşabilirim. Yine bütün bu kabinli serilerimizde öne çıkan özelliklerden biri kabinin içerisinde standart olarak ön ataşman kullanımına izin veren hidrolik kumanda kolunun standart olarak sunuluyor olması.
Hı hı.
Böylece herhangi bir ön ekipman takıldığı zaman herhangi bir modifikasyon yapmadan kabin üzerinde direkt kullanıma başlayabiliyor müşterilerimiz.
Hı hı. Süper. Kabin içerisini biraz daha değerlendirirsek. Şimdi 73 beygirlik bir traktör.
Az önce bunun için dedim ki 101 için en çok talep görecek dedim.
Evet.
Fakat fikrim biraz değişti. 73 beygirlikte aynı şanzımana ve yine güçlü bir motora sahip ve Türkiye ortalamasını da baz alırsak adete koşacak olan da bu diyebiliriz.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum. <laughs> Yani 73 beygir zaten Türkiye ortalamasına hitap edebilen bir traktör. Yani her iki traktörü de tabii ki getirdik. Trend traktörlerin büyümesi yönünde siz daha iyi biliyorsunuz. Dolayısıyla her iki traktörümüzü de ileride umuyoruz ki bir başka büyük modelimizi de getirmeyi planlıyoruz. Şu an görüşmeler tabii ki devam ediyor. Türk çiftçisinin yanında olmaya devam edeceğiz.
Güzel. Teknik bilgi bu kadar olsun özetle ama tarladaki deneyimler, müşteri deneyimleri, programın geri kalanında vereceğimiz bilgilerle program aksın efendim. Birçok kişi yorumlarda bana diyor ki niye fiyat vermiyorsun? Fiyatlar değişebiliyor, opsiyonlar çok olabiliyor ama LS Traktör'ün kendi web sitesinde lstraktör.com.tr'den direkt okuyorum sizlere. Bu model MT701 özelliklerini saydık, gördünüz, performansını gördünüz. Liste fiyatı Ekim ayının liste fiyatı 3.457.839 TL. Bu fiyata alır mısın, almaz mısın? Görüşlerini benimle paylaş. Bakın nadiren fiyat paylaşıyorum. Siz de benimle mutlaka görüşlerinizi paylaşın. Şimdi tarla günlerine bir mola verdik. Çünkü çekiliş yapacaklar. Çekilişte buraya katılan çiftçilerimize hediyeler var. Bir gözlemleyelim bakalım. Belki ben de bir tane çekerim. Hediyenin önemine göre biraz heyecanlanacağım. Ne vereceğiz şimdi?
Valla çok kaliteli bir termos veriyoruz çiftçilerimizin dostu çalışırken yanlarında bulunması için.
Harika. 246. İşte burada. <laughs> Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hemen hediyeni takdim edelim. Güle güle kullan diyelim.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz Ömer Bey.
Rica ederim. LS Traktör'ün Roadshow'unda Yozgat ayağında bu etkinliğin ortaya çıkmasını sağlayan bayimiz Adem Bey'e de birkaç soru sormak istiyorum. Şimdi Adem Bey, tarla gününde aksiyon oldu. Deneyen çiftçiler var. Hiç pazarlık yaptığınız oldu mu merak ediyorum. Bugüne kadar bu şehirde satın alan oldu mu onu da merak ediyorum.
Oldu. 2 ay oldu LS traktörler bölgemize geleli. 3 tane sattık.
Hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Sağ olun, teşekkürler. 3 tane sattık.
Çok güzel. Burada var mı o müşterilerden biri?
Yani var.
Peki kendisine de bir mikrofon uzatmak istiyorum ama dinleyelim sizi.
Müşterilerimizden var.
Bir tane de burada sattık.
Hı hı. Hayırlı olsun o da.
Yani traktörlerimiz, yeni traktörlerimiz bir haftaya 10 güne kadar elimize geçecek. Yine de bekleyen müşterilerimiz var.
3 tane satıldı dediniz. Onlar hangi modeller? Kaç beygirlikler talep gördü?
50 beygir, 50 beygir, 58 beygir ve 68 beygirler.
Hı hı. Güzel. Daha üstte beygir güçleri talep görecek mi burada?
Yani müşterilerimizin beklediği zaten 75 ve 101 modelleri.
Hı hı.
Onlar da bu 10 gün içerisinde elimizde olacak mevcutta. Onlardan biraz daha fazla satış bekliyoruz efendim.
Süper. Belli ki talep var. Şimdiden beklenti oluşmuş vaziyette.
Var, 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 var. Evet, evet, evet.
Peki Adem Bey, sizin bu sezon için diyelim, artık sezonda kapattık sayılır ama bu yıl için ve devamındaki hedeflerinizi de öğrenelim. Bu bölge için iddialı mıyız?
Yani biz bölgede iddialıyız. Biz bu işi önceden beri yapıyoruz.
Ne kadar yıldır traktör sektöründesiniz?
Yani 4 yıldır bu sektördeyiz.
Hı hı.
Bundan önce başka farklı markalarda da satışlar yaptık ve güzel sonuçlar elde ettik.
Hı hı.
Şimdi Allah nasip etti, LS bölge bayiliğini aldık.
Hı hı.
İnşallah bundan sonra da Yozgat'ta LS'yi ilerleyen bir şeylere getireceğiz.
Peki sadece satış değil, servis ve yedek parça da vardır diye düşünüyorum.
Tabii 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 servisimiz mevcut, mevcut.
Peki.
Yedek parçamız mevcut. Hiçbir sıkıntımız yok Allah'a şükür.
Çok güzel. Adem Bey başarılar.
Teşekkür ederim Ömer Bey.
Bir de müşteriye soralım bakalım <laughs> görüşleri neler.
Allah razı olsun.
Şimdi Hasan amca Yozgat'taki sanırım ilk müşteri. Doğru mu?
İlk müşteri, evet. Evet.
Helal olsun diyoruz kendisine. İlk müşterinin biraz görüşlerini almak istiyorum.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol.
Satın aldığınız model bu mu Hasan amca?
Evet, olur.
XU6158.
Evet.
60'lık bir model diyelim bunun için.
Evet.
İhtiyaç bu muydu?
İhtiyaç buydu.
Memnun musun? Ne kadar süredir kullanıyorsun?
Ay 4-5 saat kullandım, memnunum şu anda.
Tabii sezon bitti artık. Nerede kullanacaksın değil mi?
Sezon bitti. Bu da her kazayla kullandım. Şu an
Kazayla bir böyle performansına mı baktın yoksa tarlada yapılması gerekiyor muydu?
yok, tarlada yapılması gereken ya işimi yaptım.
Tarla tamam.
Tamam. Tamam.
Kaç dönüm arazi var?
Benim 150 dönüm arazim var da 60 dönümü şu anda ekilecek.
Peki.
Evet.
Ekimi ne zaman yapacaksın?
Ekimi de bir ay içinde yapılır yani.
Peki o zaman traktörü kullanacaksın.
Şey bekliyor. Yağmur bekliyor. Evet.
Peki mibzerle de kullanacaksın o zaman. Aynı traktörü.
Tabii tabii. Evet. Evet.
Hem toprak işleme hem ekim.
Evet. Evet. Peki hem hepsini kullanacak.
Peki şimdi içine bir bindin, kullandın, dışından gördün.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Senden geç ornat oluyor mu? Yani nedir izlenimlerin?
Hayır, çok sağ, iyi, çok heyecan.
Hı hı.
Çok rahatım.
Daha önce LS kullanmış mıydın?
Hayır.
Bu ilk oldu senin için.
Ferguson, evet. Ferguson kullanıyor.
Peki.
Evet.
LS traktörde böyle en akılda kalıcı şey ne oldu senin için kullanırken?
Bana çok güzel, çok şahane.
Rahat akıyor mu böyle?
Rahat. Evet.
Peki.
Evet.
Hasan amca tekrar hayırlı olsun diyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yozgat'ın ilk LS kullanıcısı.
Aynen öyle.
Peki.
Oldu, teşekkürler. Hadi sağ olasın.
Başarılar diliyorum.
Ben Yozgat'a hem ilk defa geldim hem de LS Traktör'ün Roadshow'una da ilk defa bu şehirde katılmış oldum. Bundan önceki şehirlerde de etkinlikler oldu. Ayça Hanım'a şimdi onları soracağım ve devamında neler olacak onları da paylaşmaya çalışacağız. Ayça Hanım, hayırlı olsun. Güzel bir kalabalık vardı.
Çok teşekkür ederim.
Renkli bir etkinlik oldu. Artık kapatıyoruz. Ama arkamızdaki pankartta birçok şehri görebiliyorum. Bundan sonrasında neler olacak? Önce o kısmı konuşalım.
Doğrudur. Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Rica ederim.
Evet, bugün dördüncü günümüz Yozgat'tayız. Roadshow etkinliğimizin dördüncü günü Yozgat'ta bayimiz Alıç Otomotiv ile birlikte gerçekleştirdik. Bundan sonra devam ediyoruz. Bizim Roadshow etkinliğimiz 13-24 Ekim tarihleri arasında gerçekleşiyor. Bundan önce Sakarya ile başladık. Düzce ile devam ettik. Dün Çankırı'daydık. Bugün Yozgat. Haftaya da evet, şimdi güneye doğru iniyoruz.
Sonra biraz güneye doğru inmeye başlayacağız. <laughs> Sıcak bölgelere.
Sonra tekrar bir İç Anadolu'ya çıkacağız ama.
Peki.
Ayın 21'inde Adana'dayız. 22'si Kayseri, 23'ü Konya, 24'ü Antalya olarak devam edip en son Antalya'da noktalıyoruz etkinliğimizi. Burada ilk traktörünü alanlar ilk bakımları hediye bizden.
Ha, çok güzel.
Evet, Yanmar Turkey olarak biz karşılıyoruz. Eski kullanıcılarımız Roadshow'a geldiğini kanıtladığı takdirde onların da işçilik servis bakımlarını biz karşılıyoruz. Onlardan da hiçbir şekilde işçilik ücreti alınmıyordu. Bizim kampanyamız bu şekilde duyurduk. Gelen çok kullanıcımız oldu eski LS kullanıcılarından. Biz onların kayıtlarının hepsini aldık. Çok güzel satışlarımız da oldu bundan önceki yerlerimizde. Bu şekilde devam etmeyi planlıyoruz.
Özellikle şunu merak ettim. Eski kullanıcılar diyelim. Belli bir süre ara vermişti marka Türkiye'ye. Şimdi yeniden aslında Türkiye'de diyeceğiz. Dolayısıyla o eski kullanıcıların sizleri yeniden burada görmekten dolayı nasıl duygular paylaştılar sizinle?
LS traktörden zaten çok memnunlar. Tekrar Türkiye'ye gelmesinden ayrıca memnunlar. Bu servis ağı Yanmar Turkey'nin çok geniş. 200'den fazla servis ağı var. Bu sebeple LS'nin yedek parçalarına ulaşım konusunda artık gönülleri çok rahat. Bunları çok fazla duyuyoruz. Bizim için önemli olan da bu. Onların eski LS kullanıcılarının da memnuniyeti. Şu an çok güzel dönüşler alıyoruz eski kullanıcılardan da.
Bir tanesini de ben ekleyeyim. Hatta videoda izlemiştir izleyicilerimiz. Genç bir çiftçimiz Halil bindi denedi. MT701'i çok beğendim dedi. Ben de eskisi var. Yenisini almak üzere babamla görüşeceğim. Sonra da pazarlık yapacağız dedi.
İnşallah.
Belki Yozgat'taki 5.
<laughs> İnşallah, inşallah Yozgat'ta olursa 6 ya da 7'ye doğru gidiyoruz yani.
satış onun üzerinden gelir.
Hani sadece Roadshow için konuşuyorum bu arada bunu.
Güzel. <laughs> Evet.
Sadece Roadshow'da böyle bir satışımız oluyor. Yani evet, çok güzel yorumlar alıyoruz. Tüm traktörlerimiz, çünkü bizde 25 beygirden 101 beygire kadar 9 farklı traktör seçeneğimiz var. Umarım satışa dönüşür. Biz de bunun için buradayız zaten.
Peki. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Tüm etkinlikler için emeklerinize sağlık. Umarım hem Türk çiftçileri, LS kullanıcıları bundan son derece memnun olmuş, faydalı çıktılar elde etmiştir.
LS Traktör Roadshow'unun kapanışı da Güney Kore'den bir misafirimiz de olsun. Aslında biz onun misafiriyiz çünkü kendisi LS Traktör'ün bir yetkilisi. Hemen tanıyalım ve düşüncelerini, Türkiye pazarı hakkında yorumlarını da merak ediyorum açıkçası. Andre, welcome to our program.
Thank you.
I will continue in Turkish.
Yeah.
Öncelikle sizleri tanımak isterim. Görevinizi ve Türkiye hakkında, Türkiye pazarı hakkında düşüncelerinizi merak ediyorum.
So I'm a overseas sales manager for Turkey market.
Ben Türkiye Yurt Dışı Satış Pazar Müdürüyüm.
And LS, the Turkey market is our strategic gateway.
Türkiye pazarı bizim için çok önemli bir pazar. Türkiye pazarını Avrupa'ya açılacak bir kapı olaraktan görüyoruz ve burayı çok önemsiyoruz.
It's a very big market. It's a gateway to Europe, and we will full focus on the Turkey market.
Bu roadshow etkinliğiyle de aslında burada önemli bir yolculuğa başlıyoruz.
That's why I'm here. This roadshow is beginning of our journey in Turkey. So that's why the engineer, Mr. Kang, and I'm here to support this roadshow.
Peki bu noktada Türk çiftçisini biraz gözlemlemiş oldunuz. En azından bugün dördüncü noktadayız Roadshow'da. Her birine eşlik ettiniz mi bilmiyorum. Ama o çiftçilerin davranışlarına, traktörle beraber çalışmalarına dair bir yorumunuz olur mu merak ediyorum.
And I think they are very professional about the tractor.
Türk çiftçileri traktöre çok profesyonel bir yaklaşımda bulunuyorlar. Çok böyle spesifik sorular soruyorlar, çok bilgili sorular soruyorlar. Benim görüşlerim bu yönde.
They are very professional, and yes, that's what I think about them. Turkey and Korean
Türkiye ve Kore arasındaki tarihi ilişkilerden dolayı buraya bizi çok sıcak ağırladılar. O yüzden kendimi böyle çok kabul edilmiş ve çok misafirperverlik görmüş hissediyorum.
and very warm. Yeah.
Perfect. Thank you very much. Also, I feel same as you.
Yeah. <laughs> Yeah.
Thank you. Thank you very much.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Son bir mesajımız var. LS Traktör şehrine geliyor.
LS 트랙터가 당신의 마을에 찾아갑니다.